Lan bu kediler? Nerede lan bu miyavsular? Bulamadım lan ben hala onları. Dur bekle, BY EMİN komando hareketi. Hop. Gülizar ne haber? Uy, adamı gördüm. Kanka 3 tane mermim var UMP'de. Ben kaçıyorum. Üsttekini de bayılttım. Tamam, çok güzel. 3 baygın. Bak şimdi seyret. Güm. Patla oğlum. Geber. Lan adam ölme. Benim leşimi çalmış şerefsiz.
Var lan.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emin, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Uçakta Cyrox var.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Vikendi gidiyor. Biz de buna özel bir Villa.exe Villa videosu çekmek istedik arkadaşlar.
Oha.
İnşallah bu son denememiz olur. Arkadaşlar bu arada bu videoyu ben sizlere herhalde bir 15, 16, 18 Nisan arasında paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü hani villayı özleyin, Vikendi'yi özleyin arkadaşlar. Biz de o sırada bu videoyu patlatalım. Sizin özleminiz giderilsin diye böyle bir güzellik yapıyoruz. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hemen siz abone ol tuşuna bir de like tuşuna basın. Biz de şu villanın içinden geçelim. Emircan arkaya gel kanka. Arka evlere gel. Arka evlere gel. Tamam bir saniye giriyorum ben buraya, 3 kişi falan geldi. Aa, UMP buldum ben. Tamam bu içerideki dallamayı vurdum. Katliam. İçeride daha çok kişi var oğlum.
Vurma vurma.
Burada 3 kişi. Oğlum bir şey diyor lan. Bu burada bir şey dedi bana. Bekle geleceğim sana. Bekle, seninle konuşacağım, bekle. Kanka benim yanımda 3 kişi falan var. Birini vurdum. Dur içeride bir tane şeyli var. Adını sen söyle. DBS'li var. Şu DBS'ten nefret ediyorum bak. Giriyorum ben buna da bak, kapataslak valla. Kaçmış. Ha işte tam bu. Tamam, okey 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 okey. Nice. Şu içerideki katliama gidiyorum şimdi. Katliam nereye gittin lan? Oğlum giremiyorum. Ha lan ayağıma o takılıyormuş. <laughs> Lan adam ayağıma takılıyormuş. Bir saniye. Lan nereye kaçıyorsun? Aysel mi ne bir şey yazıyor oğlum. Hani lan bu kediler? Nerede lan bu miyavsular? Bulamadım lan ben hala onları. Dur mermim yok, bekle. Bekle, mermim yok. Oğlum millete miyavlıyormuşlar, bize miyavlayan yok. Şu dışarıda bir tane bot mu koşuyor? Öyle bir şey var sanki. Bir ses var. Gördüm. Tamam baygın. Tamam bitirdim, geliyorum. Şu üstü oynayalım artık. Ana binayı oynayalım. Aa çatıda bir tane dam kedisi gördüm. Oğlum bak Mart'a, gerçi Mart ayındayız değil mi? Mart ayını geçtik mi? Yo bugün aynen. Mart'ı geçtik, Nisan'dayız oğlum. Ayları bilmiyorum, ayları. Gel içeri girek. Gördüm önden bir kişi koşuyor. Gel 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 bana doğru gel.
Bayılttın. Aha. Nasıl oğlum? Tamam vurdum bunu. Tamam bekle geliyorum bekle. Emir sen geliyorsun dışarıdan kanka herhalde. Aynen öyle. Emircan dışarıdan bekle oğlum, 7 mermi. Şunu da bitireyim bekle. Oy adamı gördüm. Kanka 3 tane mermim var UMP'de. Ben kaçıyorum. Vallahi 3 tane mermim var.
Watch out!
Tamam çukura bir yere geç geliyorum. AGS buldum zaten. Ölme ölme geldim.
Watch out!
Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Oğlum AK niye bırakıyorsun manyak? Ya adam senin yanına gelirken <laughs> bir saniye AK'yi buraya bırakıyorsun da. Ya adam ben senin yanına gelirken vursa beni. AK'nin bana ne kârı olacak? Ulan be gel şuna girek ya hadi bir kişi. <laughs> Önden sen git dur dışarıda lan adam dışarıda bir dakika. Ses var dışarıda. Lan ölmedi şerefsiz. Önünü keseceğim de burada bir oğlum burada bir iki kişi daha var bak. Alttan sıkıyor. Dur bir dakika bunu arkalayacağım ben. Şurada bir tane cam olması lazım. Aynen öyle. Bak şimdi bekle BY EMİN komando hareketi. Hop. Gülizar ne haber? Kit attım oraya bak. Şu aşağıdan bir tane sıkan vardı. Gel onu oynayalım. Oo 556 çok güzel. Hadi gel. Gidelim. Ağrı kesici dönüyorum ben bak. Ya o adam bayağı vurdu bir şeyler etti. Ama bir dakika ses var, ayak sesi. Ay Emircan sen misin lan? Kurşunun bol herhalde öyle sıkıyorsun. Ha bak şu adamı vuralım artık. Gel gel onu oynayalım. Gel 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 gel. Uzi yine. Aa TikTok Nexus yazıyor lan. TikTokçuymuş lan bu. TikTokçuymuş lan bu. Dur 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 dur. Uf lan bomba ağzının içinde patlattım. Canı bir canı bir. Allah çarpsın canı bir bak. Tam bomba. Tam bomba ağzının içinde patladı. Lan TikTok. TikTokçu miktokçu dinlemem ben. Bak çatıda ne kadar miyavsı vurmuş. Ne kadar kedileri miyavlatmış orada şerefsiz. Hadi buradan loot yapak da gidelim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var herhalde. Öyle bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Arkadaşlar Emircan'ın sesini size aktaramayacağım. Şimdiden kusuruma bakmayın. Kanka Tovar'a kadar geldik. Araç yok, farkında mısın? Adam var.
Marked a location.
Araç yok, adam var. Gel gel adam buldum. Bot mu lan o? Yo yo bu gerçek. Türk oğlum gerçek gel. Bu evimde de bir kişi var. Sağımdaki evde, solumdaki evde, karşımdaki evde bir tane adam var.
Tepeden biri sıkıyor. Gördüm onu. Şu tepede. 1 Y. 1 Y 1 1 1 1. Ye bir tane. Şerefsizin hedi var. Neyse gel gel şuna gel, şunu oynayalım. Gel yanıma, şunu oynayalım. Tamam çok güzel. Bir dakika ben çatıya atladım. Gireceğim buradan içeri gireceğim ben direkt. Sen oğlum bombayı aşağıya atıyorsun, aşağıya yola atıyorsun bombayı. Gözünden mi görmüyor? Daldım ben vallahi daldım içeri. Lan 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 lan. Ya bot oğlum ya. Bot bot Arap bot ya. Arabik camper Arabik. Oğlum o kadar benzin topladım lan anasını satayım. Araç buluruz diye. Kanka fişek geliyor da. Lan araç geldi. Vallahi şu tepeye araç geldi.
Watch out!
Fişeğim de geldi. Dur birini görüyorum. Tam biri baygın. Oğlum şu CSC'nin var ya, canını yiyeyim lan ben bu silahın. Allah çarpsın. Üzüleceğim lan bu silah gidiyor ya. Neyse Karakin'de herhalde bu silah da gelecekmiş. Şöyle bir şey var. Dur ben fişeği açıyorum. Bunlara bizim dalmamız lazım. Birisi bize baya yakın ha. Birisi baya yakın. Aa şu kamyonetin altında bak, bacakları gözüküyor. Aynen dur çatıdan. Yukarıdan bir tane botçuk geldi.
Marked a location.
Emircan her yerde sen varsın Emircan. Oğlum yaklaşıyorlar. Şunlara biraz sıksana lan. Ben şu kamyonettekini alacağım. Tut onu. Tut onu öl. Bir kişi geldi. Bot. Bot bot. Ne çaldım ama. Hakkımı ver, ne çaldım. Hedi var. Hedi var. Düştü. Tamam bir baygın da attım karşıya. Şu kamyonetteki var ya. Dur kamyonettekini vuruyorum şimdi. Bekle. Şu üsttekini de bayılttım. Tamam çok güzel. 3 baygın. Bak şimdi seyret. Güm. Patla oğlum. Geber. Lan adam ölmemiş. Ya ölmeme. Öleceksin şimdi. Adamın ağzının içinde bomba patlatıyorum. Ölmüyor lan, ölmüyor. Dur şimdi bekle. Dalacağız bunları da mermim az biliyor musun? 49 mermiye 40 mermi var bende. Bir baygın da atarsam size çok güzel olur. Oğlum bu toksikçiler moksikçiler bir ölmediler anasını ya. Alan geliyor artık, oynamamız lazım. Önden sen git, ölürsen sen öl. Tam bombalı oray. Tam baygın, raşla raşla raşla. İkisi de mi öldü?
Oğlum madem bir bombaya iki kişi öldürebiliyordun, niye bizi bir saattir burada mermi sıktırıyorsun? M4'ü almayacağım. Vikendi özel GSC ile oynayacağım. Vikendi özel video dediğim böyle olur işte. Önümde bir kişi koşuyor. Fişeğe doğru gidiyor. Dur bakayım, bekle. Sayım alacağım. Önce arkadaşı falan varsa onları da göreyim. Gel kuzen buraya. Yok kanka yok. Ben çaldırmam. Sen dert etme. FSM F'ymiş bu da. Şu fişektekilerini vuralım.
Watch out!
Ya da fişeğin sahibi bu muydu lan? Ama orada adam var daha ya. Cihazınız aşırı sınır falan bir şeyler saçmalıyor. Dur bayıltacağım onu. Kaçtı. Kulübeye kaçtı. Tamam görüyorum dallamayı. Tamam öldü öldü. Okey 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 okey. Okey. İnşallah AVM vardır. İnşallah, dur TikTokçular gibi bir AVM isteyeyim. Vur gelsin bir AVM bana. Bir AVM şu ekrana yağdır gelsin. Vallahi verdi. Oğlum bak böyle isteyince veriyor oyun. Oyun da biliyor yani kime ne vereceğini. Biraz sonra rushlarlar buraya. İşte tamam bir tane. Bitiriyorum onu. Yok bitirmeyeceğim. Üstten geliyor adam. Arkadaşına gelsinler.
Watch out!
Tamam 3 baygın 3 baygın rushla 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 rushla. 3 baygın rushla. Oğlum üstten birisi çalıyor bak.
Marked a location.
Kar 98'de çalıyor Deniz diye birisi. Benim leşimi çalmış şerefsiz. Bu mu lan benim? Lan değil. Oğlum leşim çalındı. Dur onu vuracağım. Ona var ya AVM çekeceğim. Lan ben çekecektim oğlum adam AVM'yi. Son kişi bunların arkadaşı, o da bir yere pusuyordur ha. O da bir yere pusuyordur. Çık lan. Gel gel şöyle drop arkası falan. Bana doğru gel. Çıkacak oğlum bir yerden. Lan garanti bu evde gel. Gel gel. Pusuyor burada. Garanti pusuyor. Lan kendini alana bıraktı Allah'ım ya. Begüm müymüş? Lan Begüm yaptığın ayıp değil mi? Bana bir leş verecektin onu da vermedin ya. Neyse sende leş kaç? 8. 18'de bende var. 26. 4 de leşimiz çalındı az önce. 30. Gayet iyi bak. Gayet iyi. Nice bir maçtı.